PKK'nın saldırısında şehit olan 12 askerimizin şehadetlerinin yıl dönümü, rahmetle anıyoruz. Hatırlayın, Kuzey Irak'ın Avaşin kampından gelip 400 kişilik bir terör örgütü grubu 12 askerimizi şehit etmişlerdi. Acısı bir an bile geçmeyen ailelerine de buradan bir kez daha sabırlar diliyoruz. Kendilerini unutmadık, unutturmayacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçtiğimiz pazar günü bir seçim gerçekleştirdi ve yeni Cumhurbaşkanı seçildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının oylarıyla Cumhurbaşkanı seçilen Sayın Tufan Erhürman'ı tebrik ediyor, görevinde başarılar diliyoruz. Ayrıca bugüne kadar koşturan, çalışan Sayın Ersin Tatar'a da bu zamana kadarki hizmetlerinden ötürü ayrıca teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi seçimler büyük bir olgunluk ve başarıyla gerçekleşti. Bu sebeple Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının iradesi de doğrudan sandığa yansıdı. Ancak anlamadığımız bir nokta var. Seçim sonuçlarına bakarak özellikle sosyal medyada bir yangın havası estirildi. Biz yıllardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda tanınması gerekliliğini vurgularken daha adada sandıktan çıkan sonucu kendimiz açısından tartışmaya açıyoruz. Yani burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Burada yaşayan bir halk var. Bizim için evet stratejik önemi var. Tarihi ve kültürel bağlarımız Kıbrıs'ı bir milli dava mecburiyeti haline getiriyor bizler için. Bunların hepsini kabul ediyoruz. Ancak Kıbrıs halkının iradesi de başımız gözümüz üstüne olmalıdır. Yıllarca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kumarın, illegal işlerin, kara paranın ve mafyanın merkezi haline getirmeye çalışan bir anlayış var. Bunu da açık yüreklilikle ifade etmek gerekir. Bir diğer sıkıntı İsrail'in çok yoğun arazi satın aldığından bahsediliyor. Buralara odaklanılabilir. Mülk edindiğinden bahsediliyor. Buralara odaklanılabilir. Stratejik, tarihi, kültürel öneminden bahsederken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bu yapılanların da önüne geçmemek ayrı bir çelişkidir. Zamanında Sayın Rauf Denktaş'a yapılanları da hatırlıyoruz. O zamanın iktidarının Annan planına nasıl sahip çıktığını da hatırlıyoruz. Yani bugünkü seçim sonuçları üzerinden bir polemik yaratmak yerine federasyon konusunda o dönem en hararetli taraf olan AK Parti ile ilgili mesela bir soru işareti koyun. Ya da Türk Devletler Teşkilatı'nın Üyelerinin Kıbrıs Rum kesiminde temsilcilik açmasını engelleyin. Oradaki seçim sonuçlarını tartışmak yerine madem federasyon konusunda bu kadar büyük bir risk görüyorsunuz ki seçilen Cumhurbaşkanı da çıktı, açıklamasını net olarak yaptı. Bizim tavrımız nettir, bellidir. İki devletli bir çözüm muhafaza edilmeli ve ancak bu olabilecektir. Bunun dışındaki hiçbir çözüm de kabul edilmeyecektir. Suriye, Irak ve Lübnan tezkerelerini konuşacağız bugün. Biz açık baştan net olarak ifade edelim. Biz bu tezkerelerin arkasındayız. Çünkü en başından beri diyoruz ki Türkiye'nin güneyinde çok ciddi bir güvenlik tehdidi var. Suriye'de Amerika tarafından ağır silahlarla donatılmış bir terör yapısı var. Fakat bir yandan da metne baktığımız zaman biz DAEŞ, YPG, PYD bunların tanımlandığını ama Milli Savunma Bakanlığı'nın bir terör grubu olarak tanımladığı veya bu konuda yorumlar yaptığı SDG ile ilgili hiçbir ifadenin yer almadığını, bunun da bir tehdit unsuru olarak tanımlanmamasının da sorgulanması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bir taraftan örgüt silah bırakıyor. Silah bırakma Suriye'yi de kapsıyor. Terör meselesi kapanıyor diyeceksiniz ve bütün bu sloganları açacaksınız ve bu sloganların sonunda geldiğimiz nokta Suriye ve Irak için öyle bir yılda değil, 2 yılda değil, 3 yıllık bir tezkere bugün bizim.
Buyurun tamamlayın.
PKK silah bırakacaktı. Siz 3 yıl boyunca Suriye ve Irak'ta PKK ile mücadele için önümüze tezkere getiriyorsunuz. Bu PKK'nın tasfiye olmadığının net bir ilanı ve itirafıdır. Kim tarafından? İktidar tarafından. Komisyon var. Komisyonda oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Beraber fotoğraflar çektiriyorsunuz ve her şeyi göğüslüyorsunuz. Ardından da karşımıza bu tezkere geliyor. Bakın bizim ilk günden beri yerimiz hep sabit oldu. Biz temel söylemlerimizin hep arkasında durduk ve bugün de arkasındayız. Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru Türkiye tarafından bir şekilde derdest edilmelidir. Ama bugün ama yarın ve bu eninde sonunda da gerçekleştirilecektir. İran kuzeyinden hala ciddi tehdit yöneltilmektedir Türkiye'ye. Ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda
Buyurun tamamlayın.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok net ifadesi var. Mahmur kampını bir kuluçka merkezi olarak tanımlayan Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Bu sebeple Türkiye'nin güvenliğini tehdit altına atan ne kadar risk varsa bunun bertaraf edilmesi için ne gerekiyorsa biz bunun arkasında ve destekçisi olacağız. Tabii ancak anlamadığımız başka bir şey daha var. Bakın geçtiğimiz günlerde bizim Gençlik Teşkilatımız Türkiye Büyük Millet Meclisi yakınlarında bir pankart açtı. Anayasanın 3. maddesini hatırlattı. Ve bu çocuklar anında gözaltına alındılar ve soruşturmaya tabi tutuldular. Şimdi kardeşlikten, birlikten, beraberlikten bahsediliyor. Böyle mi olacak bu? Diyarbakır'da sloganlar atılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü örgüt başı lehine sloganlar atılıyor. Çıt yok. Anayasanın 3. maddesini hatırlatan gençlerimize...
Sayın Başkan, 8. dakika son dakika. Buyurun.
İstiyorum, sağ olun. Ya biz bunları söyleyince de efendim biz onu istemiyormuşuz, bunu istemiyormuşuz. Bir kere işin gidişatında, hassasiyetlere özen gösterilmesi noktasında polise düşman, ya siz kimsiniz? Siz başka bir ülkenin askerleri misiniz? Türk polisine düşman diyeceksiniz. Bütün bunlar ifade edilecek. Sonra biz bu gerçekleri söyleyince efendim barışa karşı olmak, terörün bitmesini istememekle itham edileceğiz. Bunu şiddetle reddediyoruz. Az önce de bir mahkeme kararı açıklandı. Mati Ahmet Minguzi'nin mahkemesi neticelendi. Onunla ilgili 24 yıl hapis cezası verildi ve diğer, yani bilfiil orada olmayan 18 yaşın altındaki çocuklara da hiçbir suç verilmedi, hiçbir ceza verilmedi. Bakın artık bu konuyu suça sürüklenmekten çıkmış çocuk olarak nitelendirmeniz lazım. Bunu böyle konuşarak da hafif...
Zapta geçmesi için söylüyorum. Kıbrıs vatandır. Sayın Kılıç, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti.